Esenlikler herkese. Mount & Blade Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. En son ne yapmıştık? Güney İmparatorluğu'yla savaş halindeydik. İlk önce ellerinden Cyronea'yı aldık, sonra Onire'yi aldık. Şimdi mümkünse Korenia Kalesi, hatta zamanımız kalırsa Danustika'yı almak istiyoruz. Birkaç bölümde yani bu tarz yeri, bu kadar yeri almak benim de işime geliyor açıkçası. Seride hızlı ilerlemek daha hoş olur diye düşünüyorum. Evet. En son neredeydik? Danustika yakınlarında bir yerdeydik. 1009 kişilik bir ordumuz vardı. Şimdi şuradan bir bütünlüğü yenileyelim. 1.37 paramız var. Cyronia, Çaykant, Odok, Makep bizde. Az önce bence yanlış yaptım. Keşke Odok'u tekrar eskisi gibi şeye bağışlasaydım. Neydi onun adı? Ama Türk şehirleri bizde kalsın ya. 251 garnizonu var. Ya buralar çok yağma falan yiyor. Adamlara sıkıntı olmasın diye biz bir şekilde çözeriz diye söylüyordum. Ne durumdayız? Yok. Barış yapmayacağız. Mesu'ya bir bakalım. Yardım etmeye çalışalım Mesu'ya. Bu arada kayıt yapılıyor mu kontrol edelim. Evet, her şey yolunda. Mesu'ya basan biri mi var? Yok, kuşatmaya dahil olmuş bayağı. Evet. Valeri'ye geldim. Girme oraya. Kaçın bakalım hadi. Tamam, girmeyeceksiniz buraya. Mesu'yu buraya alacak. Evet, girip ordumuzu telef etmeyelim. Mesu'yu buraya aldı mı bakıyorum. Evet. Önemli mareşallerden birisi olan Mesu'yu teyzem burayı almak üzere. Çok kısa bir son anda bir destek atabiliriz belki asker kalitesi azaldığı için diye düşünüyorum. Herhalde bu 30 kişi kala alacaklar burayı. Evet. Zindana git, tutsakları yönet. Gel bakalım abla. Garnizonu yönet dedik. 85 garnizon buraya az. Ne yazık ki az. Bunlar için buraya asker de bağışlamaz. 1006 refah mı? Kalelerin refahları iyi. 158... Ya bu ne leş bir ordu ya. Bunlar son orduları aslında. Ondan sonra %100 barış isteyecekler. Kuşat Melyon'u. Savunmak için Tamnu Kalesi'ne gidiyormuş. Tamam. Bir taraftan da Asaray'ın bunları zorlaması iyi oldu.
Ya hiç uğraşmayacağım. Asker göndereceğim bunlara ya. Gerçekten. Yani zaten bedava bir orduları var. Çok kayıp veriyor muyuz? Yani biraz veriyoruz. Herhalde bir 150 kayıpla bu işi bitireceğiz gibi. Garnizon unuttum ben. Gel abla. Gel. Gelin artık yani. Zor durumdasınız zaten. Bir de ben vuracağım size şimdi. Vuruyorum zaten. Al abi bütün ganimeti. Kim ne var ne yok şuraya bırakın. Gel kardeşim. Hepsi elimizde herhalde. Şimdi biz şöyle yapacağız. Orçun Murat Beyefendi neredesiniz? Maliyet. Evet. Mesui'nin ordusunda. Ya biz bir taraftan da şöyle yapalım. Bunları burada bırakmayalım da. Ordu kursunlar abi Kuzeyliler. Şimdi şöyle yapacağım. Oradan ordu toplayacak bunlar. Gelen orduları mümkün mertebe artık Kanucan'a vereceğiz burayı. Mümkün mertebe şey yapacağız. Onlardan çağıracağım onları. Boş yerlere asker toplayacağım artık. Yapacak bir şey yok. O nereye gidiyor Mesut teyzemiz? Biz şimdi Muratcan, Orçun Murat buradaymış. Hayır. 5480 haraç alarak. Yok şimdi değil. Vurmuşken bunlara daha fazla vurmamız lazım. Ama şöyle yapacağız. Yapacağız. Lan bir asker alın bakayım. Mesut teyzem biriyle dövüşüyor. Mu? Yok, tutsak aldı. Evet. Kimi aldın teyze? Asker alacağım buradan. Tamam. Biz de 10 liradan alalım. Koreni'ye 1100 İlatar. İlatar gel abi. Şey asker lazım çünkü. Gel. Ben şimdi Çaykan'da gideceğim hızlıca. Hızlandırayım biraz. Çaykan'da gideceğim. Oradan bizim iki adama da ordu kur diyeceğim. Zaten artı 4000 5000'deyiz. Çok bir şey götüremezler diye düşünüyorum. Evet, burayı komple aldık. Şimdi evet. Bozdoğan Yanagur. Ordu kur abi. Şahin. Ordu kur. Teşekkür ederim.
Şimdi sıra bizde. Laveni'ye falan da alıyor şey. Aseray. Baya zor durumda. Çünkü hepsi bizde. Biriyle mi dövüşüyorsun Mesut teyzem? Yok. Kamsar'dan adam alabiliyor musunuz? Alın bakalım. Asker topla. Şunu da biz alalım hadi. Hatta gelmişken şuradan Akiser'e uğrayalım. Akiser'den biraz kendime Turgut falan varsa Turgut alayım. Evet, ne var ne yok aldılar. Akkun'a gidelim. Acelemiz yok. Yeni bir ordu kurdu mu Güney İmparatorluğu? Evet, Temiyon bir ordu kurmuş. Nerede? Onira. Evet, Onira'yı mı kuşatacaksın? Evet, şu an bir yeri kuşatacak ama nereyi? Onira'ya kolay kolay giremez ama galiba Melion Kalesi'ne geliyor. Böyle bir Melion işaretleyelim de ne olduğunu görelim. Kaç kişiyle geliyor acaba Temiyon? Bakın Melion'u kuşattı. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Evet, Esur falan ordu dağılmış. Siz ne yapın biliyor musunuz? Evet, ben sizi çağırmayayım. Siz şey yapın, toparlanın. Evet, asker almaya devam edin buradan. Alabildiğiniz kadar alın abi. Oo. Evet. Yok, ben bu Koreni'yi almadan burayı size bırakmak istemiyorum. Çünkü Baranor'u da çekeceğim yanıma. Ama o zaman Danustika oraya gider. Ne kadar haraç? Aman tamam, sıkıntı yok. Nüfuzu almayız, olur biter. Dağıt orduyu. Dağıtma. Şimdi dağıtmayalım. Hızlıca kime vurabiliriz onu düşünüyorum. Biraz böyle çok taciz etmeyecekleri bir durum. Biliyorum çok tutsağım vardı. Nüfuzu falan değerlendirmedim ama biraz bizim ekibe para lazım arkadaşlar. Savurma hızı diyelim. Evet, şuna vekillik verelim. Bozdoğan'a da vekillik verelim ki ordu kurdurduk ya bunlara. Tamam, şimdi başka kimseye bir şey vermeyeceğim. Bu orduyu dağıtmadan savaşabileceğim kim var? Kimse savaşmak istemiyor değil mi? Ha, Aseray. Aseray'ı düşünüyorum şu anda. En yakın sınırları Tamnuh Kalesi. Şibay Zümrü var zaten orada. Uç Beyliği verdiğimiz Tastur'a. Düşünüyorum şu anda. Karar veremedim henüz.
Mümkün mertebe bunları biraz yavaşlatmak istiyorum. Ama kuzeyin neredeyse yeri kalmamış abi. Neredeyse yeri kalmamış. Bizim 8 kentimiz 15 kalemiz var. Oyun şimdi okuyanlar şey diyor. Kuzey Kağan'ı olmuş falan zannediyor olan olabilirler beni. <laughs> Kara Kergit nerede abi bu arada? Kara Kergit'i ben artık rica ediyorum ya. Kara Kergitler bize bağlı olacak abi. Bu sefer de Güney adına savaşıyor bu adam ya. Allah Allah. Evet. Özür diliyorum. Bir türlü karar veremedim. Tekrar bir diplomasiye gireyim. Güney'le niye barış yaptım ki? Tam günlük 9000 haraç alacağız da. Asera'ya savaş. Sturgi'ye. Sturgi'ye biraz yakın ya bize. Ya bu Güney'e herkes savaş açmış ya. Batanya'yı açalım. Ampirella'yı alalım. Ha, ne diyorsunuz? Ampirella'yı alsak ne olur ki zaten. Allah bilir ne kadar şey var. Sirenia zaten burada. Hayalet, hayalet. Şimdi devam edelim. İnanın karar veremedim ne yapacağıma. Asera'yı Lavenia'ya kadar gelmesini durdursak mı acaba? Yok, komployu hiç yapmayacağım. Ne kadar hızlı ilerlerse komplo o kadar iyi bizim için. Dur abi, belki orduyu dağıtırım ya. Orduyu dağıt hocam, gelişin. Biz de o ara bir gidelim, bir karımıza, çoluğumuza, çocuğumuza bakalım. Şu elimizdeki ganimeti çıkaralım. Sürekli savaş, savaş, savaş. Değil mi? Nereye kadar? Evet, Temiyon 1122 ile gidiyor. Aseray'ın üstüne. Ama güneye ağır darbe vurduk yani. Zaten ilk geldiği orduları fena bir ordu değildi. Çok iyi de değildi. Bizim acilen şey bulmamız lazım ya. Hiddet sancağını bulmamız lazım. Çok fark ettiriyor çünkü. Siz bir gidin bakalım. Sat abi, biraz takılmalı sat buraya. Tamam. Bu Karahanlar zannediyorum bizim Kağan muhafızlarımızın Karahan'ı. O doktor ayarını yaptıktan sonra böyle oldu diye hayal ediyorum. Dur abi, insanları uğraştırmayalım. Şu asil dursun bizde. Oha 46.
Doktorumuz taksın be bunu. Kömür yutan 40 iyiydi bunlar zaten. Ha, aynen abi. Şöyle pahalılardan satalım artık. İnsanları da taciz etmeyelim. 390 da bizim şehrimizdir en nihayetinde. 390 da buraya verelim. Şuradan Danisuke'ye gidelim. Biraz para yapalım o zaman o ara. Biri bize savaş açarsa değerlendiririz. Ordularımız gelişsin. Senin yerleşkenin saygılı suç oranıdır. Benim niye burada suç oranım var ya? Allah Allah, ben hiçbir şey yapmadım ki. <laughs> Ha, bana şey, şahsi olarak bana mı tribe girdiler? Ha şey oldu. Az önce bir köylerine yağma atmaya çalıştım. Atmadım ki oğlum, yağmayı devam ettirmedim bile lan. Oğlum siz harbi dayaklıksınız ya. Yok, bunu asla takmam. Tipsiz, tipsiz bir şey. İşte havatını alalım. Bira alalım. Üzüm, peynir, zeytin, tereyağı. Bulunsun abi. Şöyle de şuradan 1, 2, 3, 4. Tut, tut. Evet. Tamam anladık ya. O birazdan düşer zaten. Ne tribe girdiniz abi. Şuradan Vostrum'a gidelim. Elimizdekileri çıkaralım. Asaray kaç kişiyle savunuyor burayı? Saldırıyor. Hasan'ın ordusu 532. Bu arada güç sıralamasında ne durumda krallıklar? 10.000. 10.000 öndeyiz. Batanya. Allah Allah. Batanya'ya bak sen ya. Şaşkınım açıkçası. Bunlar ekstra bir yere aldılar mı? Usanç, Veron, Karası falan Jakulan'ı Makulan'ı almışlar. Aa, ne oldu bir... Lan! Batanya'ya bak sen. İlk defa bir serimde böyle görüyorum. Bakın bu oyunu yıllardır oynuyorum. İlk defa görüyorum bunu. Vallahi ilginç oldu. Neyse bir tık sevindim ya. Çok onursuzlar, fırsatçılar falan ama biraz böyle şey olsunlar abi. Sturgia da çok kötü. Mesela gerçi benim bu sevgim de enteresan oldu bakın. Sturgia Atokonya'ya kadar gelmiş. Varagos'a gelmiş bakın. Buradan Diyatma'yı falan alabilirler yani. Bunların gücü de fena değil. Bunları biz kırdık. Galiba bir güncellemeden sonra ben bayağıdır da oyun seri atmadığımdan bunlara bir güncelleme falan mı geldi acaba? Asaray falan. Vilande'ye bak 6500 falan ya. İlginç. Evet, şöyle Vostrum'a doğru gidelim.
Tamam anladık ya. Allah Allah. Neymişsiniz siz be? 7952 abi. Vostrum'u kimseye bırakmam. Asla bırakmam Vostrum'u kimseye. Vostrum'u biz alacağız. Sanala, Vostrum. Tamam satalım. En kötü bakın şu da çok güzel duruyor. Ama biz buradan asil katmanlı mı takalım? Evet biraz da daha Kuzeyit'in zaten bu. Biraz daha Kuzeyit'e benzemeye devam. Efsanevi takardım da. Sat abi. Sat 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 sat. Ne oldu yine? Bu kadar pahalı Valen bir atı olur mu ya? Ama oluyor işte. Paykon'a gidelim. Bu Husun Fulk'un isyanından ben yoruldum. Bunların para biriminin değerinin düşmesi falan mı var acaba ya? Bunun bile sadakati az baksana. Evet abi, para biriminin değerinin düşürülmesi gibi durumlar. Bu aptallık yani bu. Nasıl bu politikaları geçiriyorlar ben anlam veremiyorum yani. Paraları yok anlıyorum, paranız yok da bir yere kadar yani sonuçta. Hocam şu duracak zaten. Bunu bir ara ara biz buradan patlatıp kaçıracağız elimizden, ne olacak en son? Şuradan şey satalım ya. Kılıçları satalım aynen. Para yapalım biraz. Lord çekeceğiz daha. Bütün haritayı almak istiyorsak Lord şart. Bir de bir Lord'un birden fazla yerleşkesinin olması tabii ki ya birden fazla olmak zorunda da. Bakalım şuradan mesela. Klanlar, tımarlar. Harifet'in 4 tane yani bir ihanet etse 4 tane yerleşke gitti abi. Yani. Oburit, Tigrit şeye de kayınpederime de biraz yerleşke falan vermem lazım. Aklımda bulunsun. Belki birini alıp ona bağışlarım. Belli olmaz. Yani Mayze'ye falan ona verebilirim belki. Evet şöyle sat abi. Sat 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 sat. Yine ne yaptık? Yanlış bir şey yaptık yine. Tamam böyle olsun. Şuradan gidelim Poros'a. Günlük 6200. İşte bu garnizonları bu aralıklarda tutarsanız Cyreni'ye adam topluyor. Makep'ten biraz adam bile boşaltabilirim yani. Cyreni'ye biraz adam toplasın hocam.
Evet, çıkarabildiğimi zannediyorum ama müziği çıkaramadım bence. Ya tamam al 711 de. Yo, niye vereceğim ki imparatorluğa param, niye vereyim? Vurma bir alırım daha iyi. Atölyelerde ne durumdayız? Odok, Çaykant para kazandırmıyor ki. Bir tek sağ olsun Baltagend'in keten dökümhanesi her zaman para kazandırıyor. Öyle ya da böyle. Haritanın diğer ucuna geldik ya. Ne durumda savaş talepleri? Kuzey. Abi kuzeye savaş açmayacağız. Açmayacağız, açmayacağız. Yok mu edelim kuzeyi ya? Üçü birden savaş açsın istiyorum ben. Sütürge'ye girsin, Asera'ya girsin, ortalık bir dağılsın. Biraz canım sıkılsın istiyorum böyle ya. Bana tek tek gelirseniz hepinizi bir iki bölümde yok ederim çünkü. Batanya. Batanya açsak ne? Amprelle'yi alınca ne olacak ki? Alırız Amprelle'yi sonra. Batı. Kuzey. Asera istemiyorum abi. Sütürge haraç ödüyor zaten. Niye bunlara savaş açalım ki şu anda? Yok, biz şeye devam. Gelmişken üzüm alalım. Yok, hiçbir komplo görevini yapmayacağım. Şey yapsın istemiyorum. Hatta keşke şimdi başlasa. Bölümün heyecanı da artar böylece. Üzüm. Zenuka. Buraları falan almış. Güney'e bak ya. Çok yayılmacı politika izlemişler bu sefer. Şuna, sat abi şunları. Sat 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 sat. Tam bu geçmez bence ya. Aynen öyle. Sen ne durumdasın? Sen zaten soylu yayı kullanıyorsun. Sen de artık kullanabiliyor musun? Çok iyi. Çok iyi, harika. Efsun Hanım zaten soylu yayı. Doğan Mitinus sen kullanamıyorsun şu anda. Ama her şeyin çok iyi yani. Karahan Marhan bir sürü şey var zaten burada. Sat abi şunu. Bir şey satmadık değil mi ya? Efsanevi delici yok falan bir şey. Yok, tamam. Çok iyi. Gel abi. 2 milyonu bir görelim. Bari. Komplocuları halletmiyorum. Oyun. Ne kadarmış komplo gücü? 1125, daha çok var ya. Haraçtan çok. Bu arada bizim kazandığımız paranın çoğu haraç ha. Ben böyle artistik yapıyorum da garnizonlar falan kafa kafaya neredeyse. Adamlara da birlik kurdurdum ya. Bunu da sattık, bunu da sattık. Sen ne durumdasın? Git abi.
Bu da öyle bir şey olmuş ki arkadaş. Hep 69'luklar bilmem neler falan kalmış yani. Şunları elimizden çıkaralım da kafamız rahat olsun yani. Sonra o kadar çok savaş anı gelecek ki gidip bir şey satmaya bile fırsatımız olmuyor. Git abi Rote'ye git. Oradan Asaray Masaray devam edeyim geleyim. Bu bölümde böyle geçsin. Her bölüm savaş savaş olmaz tabii. 1096 yılındayız. Krallığımızı kurduk. Lordlarımızı aldık. Şu an an itibariyle Calradia haritasının en güçlü konumundayız. Göktürk Kağanlığı olarak. Daha çok büyüyeceğiz. Bunlar hiçbir şey. Tahminim 35-40 bin güçlerinde falan olacağız finale yaklaşırken. Başaramayabilirsin Kaan'cığım. Niye böyle yukarıdan yukarıdan konuşuyorsun? Ha? Dingil. <laughs> Sat abi, şöyle sayısına göre sat da uğraşmayalım sonra. Ha, bir mi kaldı artık? Tamam. Şimdi değere göre satabiliriz. Aa, bitti mi? Çok iyi ya. Harika oldu valla. Oh, bir rahatladım. Hiç gerek kalmadı Asare'ye falan gitmeye. Ne kadar olmuş? Yani şey olmak üzere. Birinci bölümün daha yavaş yavaş sonu. Şöyle Makep'e gidelim. Ya iki kişilik yağmacıyı kovalıyorsun ya. Bu NPC'lerin bu hareketleri beni gerçekten bitiriyor. Efsun'u evlendirmiyoruz kardeşim. Niye anlamıyorsunuz? Ben o zaman ben de evlenmek isterim yani. Bizim bir şeyimiz var mı? Yok. Taktik 183 olmuş. Taktik günün sonunda işte 275 olamaz. 183 bile çok da. Evet, kime savaş ilanı? Batanyalılara. Evet, ben Makep'e doğru gideyim. Makep'te bir eşime bir selam vereyim. Diğer bölüm Batanya ile savaş var diyeceğim ama yani alt üstü bir Ampirella var bizim sınırımızda. Ne yapacağız yani? Buradan Allah'ın dağına mı gideceğiz? Hanıma bir selam verelim. Karıcımız ne yapıyormuş? Kaleye git. Bir de bir artık şey görelim değil mi ya? Bir Lord'un salonunu falan görelim ya.
Aşkım ne oldu sana karıcığım? Allah Allah. Bir sıkıntın var.
My heart is glad to see you.
Karıcığım bir sıkıntın varsa çözeyim hemen. Tamam, bu gece şeyde arkadaşlar, bu gece biz Ötüken'de kalalım, Makep'te. Böyle gittik ne zamandır yokuz. Sıkıntıyı anladım ben. Okey. Bu gece Makep'te kalıyorum ben. Bir soralım işler nasıl gidiyor? Her şey yolundaymış. Tamam hayatım. Tamam aşkım. Bu gece burada uyuyayım ben. Burada uyurken de biz bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esen kalın. Hoşça kalın.